Sevgili anne ve babalar, özel gereksinimli bireyler dediğimiz otizm spektrum bozukluğu, fiziksel engel, zihinsel engel, dil ve konuşma güçlüğü, işitme kaybı ve buna benzer problemi olan çocuklar özel gereksinimli bireyler olarak nitelendirilmekte ya da farklı gelişen çocuklar olarak nitelendirilmekte. Ailelerin en büyük beklentisi, evet, bir davranış kontrolü yapılsın, çocuğun davranışları kontrol altına alınsın. Ama diğer taraftan da bu özel gereksinimli farklı gelişen çocukların bir konuşma becerisine sahip olması isteniyor aileler tarafından. Bu da normal bir sonuç tabii ki. Doğal bir beklenti. Dolayısıyla otizm ya da diğer problemler olabilir. Bu problemleri aşmak için yine dil ve konuşma terapistinin, özel eğitim uzmanı, çocuk gelişim uzmanı ve diğer uzmanlarla birlikte hareket ederek bu çocuğun dil ve konuşma gelişimine katkı sağlaması beklenmekte. Fakat yaş ilerledikçe çocuğun konuşma ihtimali de biraz azalmaktadır. Dolayısıyla bir an önce terapinin planlanması gerekmektedir. Eğer çocuğumuzun yaşı büyük ise, konuşma ile ilgili sıkıntılarımız varsa bu sorunu da alternatif iletişim yöntemleriyle aşmaya çalışmamız gerekiyor. Eğer biz çocukla farklı bir şekilde de iletişim kurabilirsek, ki kurmamız gerekiyor. Dolayısıyla o çocuğun hayatına bir şekilde ya da o çocuğun isteklerini bir şekilde karşılamamız gerekecek ya da kendini bir miktar bağımsız hale getirmesi gerekiyor. Özellikle resim değiştirme yöntemi dediğimiz PECS yöntemiyle çocuklar isteklerini ifade edebilirler bir miktarda olsa. Yine prompt yöntemi dediğimiz yöntemle seslerin mekanik üretilmesi ile çocuğa destek olarak çocuğun konuşmasına yine bir miktar fayda sağlayabiliriz, katkıda bulunabiliriz. Ve buna benzer yöntemlerle otizmli bireyin konuşmasına katkı sağlamamız gerekiyor. Bu da hem özel eğitim uzmanı, öğretmeni ya da dil ve konuşma terapistinin görevler arasında.